NTV Spor. Icardi bitti mi? Erden Timur açıkladı. Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da sürdüren Galatasaray'da, Sportif A.Ş. Başkan Vekili Erden Timur, bir basın toplantısı düzenliyor. Erden Timur'un açıklamaları şöyle. Icardi transferinde belli bir noktaya geldik. Icardi transferinde belli bir aşama kaydedildi. Bonservis olarak rakamlar çok yüksekti. PSG de Suudi Arabistan'dan yüksek bir teklif almıştı. Sonunda rakamı belli bir seviyeye düşürdüler. Transferi bitirdik diyemeyiz ama bir noktaya geldik. Belli bir aşama kaydettik, bizim limitlerimize gelirse finalize olacak. Çok iyi bir takım kuracağımıza herkes emin olsun. Çok büyük bir özveriyle yapılıyor bu işler. Angelino için kulübüyle görüşüyoruz. Angelino ile bir noktaya geldik. Kulübüyle görüşmelerimiz sürüyor. Angelino pozisyonunun Avrupa'daki önemli oyuncularından birisi. Böyle bir oyuncu olunca da transfer için çok mücadele etmek gerekiyor. Paredes'ten haber bekliyoruz. Paredes transferinde oyuncu ilk alternatiflerine bakıyor. Oradan gelecek sonuca göre hareket edecek. Galatasaray'ın çıkarı için beklemeliyiz. Geçen sezonki kadar çok transfer yapılmayacak çünkü bir omurgası var zaten takımın. Güçlenmemiz gereken pozisyonlarda güçleneceğiz. Belli oyuncularda Galatasaray'ın çıkarı için beklemeliysek, bekleyeceğiz. Hürriyet. Galatasaray'da Erden Timur'dan transfer açıklaması Icardi, Paredes ve Angelino. Erden Timur'un açıklamaları şu şekilde. Belli bir aşama kaydedildi ama rakamlar çok yüksekti. PSG'de yine Arabistan'dan oldukça yüksek bir teklif almıştı. Sonunda belli bir seviyeye düşmeye başladılar. Bitti diyemeyiz ama belli bir aşamaya geldi. Gözden kaçmasın, Galatasaray'ın Mauro Icardi ve PSG ile anlaşmasını duyurdular. Bonservis ücreti, haberi görüntüle. Kamp sürecinin içine gelecek transfer inşallah olacak. Geçen sene olsa çok daha güzel şeyler söylerdim. Şu an Avrupa'daki transfer piyasası çok daha yavaş. Oyuncular, Suudi Arabistan'dan teklifler bekliyor. Biz A grubu oyuncuları hedefliyoruz. Geri kalanında da A'yı hedefliyoruz. Büyük kulüpler de aynı şekilde A artı oyuncuları beklediği için bizim talip olduğumuz oyunculara da talip oluyorlar. Angelino ve Paredes. Angelino ile bir noktaya geldik, kulübüyle görüşmelerimiz sürüyor. Paredes ve kulübü diğer alternatiflerle de görüşüyor, bekliyoruz. Sosyal medya çok önemli bir mecra ama ben takip edemiyorum. Negatiflik çok fazla, eşime de takip etmemesini söyledim. İnsanın kendisi için yapması gereken şey negatiflikten uzak durması. Geçen seneden daha iyi bir takım kurmak istiyoruz. Tabii ki geçen seneki kadar çok transfer yapılmayacak, bir omurgamız var. Güçlenmemiz gereken pozisyonlarda güçleneceğiz. Belli oyuncularda Galatasaray'ın çıkarı için beklemeliysek, bekleyeceğiz. Bu sene total gelirimizin %50'si bankaya gidiyor. Geçen seneki 32 milyondu, bu sene 42-45 milyon olacak. Onun en az iki katı kadar gelir üretmemiz lazım ki yarısı bankaya gitsin. Bu sene canımızı dişimize taktık, sponsorluk gelirleri artsın da daha iyi bir takım olalım diye.
Taraftarımızın gönlü rahat olsun. İkinci forvet almamız lazım, bekletiyoruz. İkinci forvet almamız lazım. Icardi ile ikili de oynayabilmesi gerekiyor. İkinci forveti bekletiyoruz çünkü Icardi olacak mı olmayacak mı görmemiz lazım. Santrforların belli özellikleri var, diğer türlüsünü farklı şekilde almamız lazım. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.